Yönetimdeki hedefimiz bir şeffaf bir yönetim, adil bir yönetim. Aslında temel kriterim seçim sürecinde de söyledim. Adalet, liyakat ve istişareyi önceleyen bir yönetim tarzı. Ben kesinlikle işçi çıkartmadım. Yani.
Belediyenin makine parkı yeterli mi?
Şöyle takviye yapılması gerekiyor. Ee, biz ne yaptık geldik? Önce makine e, parkımızı bir gözden geçirdik. Yapılacakları bir etüt ettik. E, eksiklikleri giderdik. Öncelikli olarak eksiklikleri giderdik. Ama bu yeterli mi? Yetmez. Çünkü ekstra takviyeler gerekiyor. Biliyorsunuz araçlar kullanıldıkça e, ekonomik ömrünü tüketen ürünler. Bazı araçlar tabii eski, bazıları e, kullanım noktasında biraz tabii sıkıntıları, zaafları var. Biz zamanla bu makine parkımızı da inşallah hem daha iyi yapacağız hem de sayısını da artıracağız. Nasıl bir belediye devraldık? Dediğim gibi herkesin farklı bir yönetim tarzı var. Her belediyenin de kendine göre geliri, gideri, borçları vesairesi var. Ben tarz olarak enkaz edebiyatı yapmak istemiyorum. Çünkü niye? Bir problemsiz bir yer talip olunmaz. Belediye her zaman problem çözen bir yer ve problemleri de illaki vardır. Kendi bünyesinde de barındırır. Dolayısıyla problemleri çözme odaklı olmak gerekiyor. E işte şu kadar borç var, bu kadar şey var vesaire illaki vardır. Ama ben çözüm odaklı, pozitif yaklaşıyorum olaya. Nasıl daha iyi yapabilirizin derdindeyim.
Seçim öncesinde vaat ettiğiniz projelerin durumu ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle seçimde on yedi projemiz vardı. on yedi projemizle alakalı tabii projeler açıklandı ama hepsi etüt edilerek, araştırılarak yapılan projelerdi. İnanın aday adaylığı sürecinde ben çok ciddi çalıştım aslında. Belki hani e, sokakta, etrafta dolaştık ama akşamında işte boş zamanında vesaire projeler üzerine çalıştık. Yani şöyle uçuk kaçık değil de daha yapılabilir, Keşap'ın ihtiyacı olan ne projeler üzerine gittik. Mesela biz şunu gözlemledik. Genelde peyzaj, çevre düzenlemesi falan gibi konularda Keşap'ta bir eksiklik olduğunu gördük. Projelerimizin büyük bir kısmında o var. Yine kamu yatırımlarında eksik olanlar vardı. İşte sanayi sitesi, hastane, K Y K yurdu gibi Keşap'ın acil ihtiyacı olan, onları ilave ettik. Yani daha çok Keşap'ın ihtiyacı olan konulara eğildik. Ve yani daha doğrusu altı dolu projeler yapmaya çalıştık. Projelerimizle alakalı ne yaptık diye soracak olursanız da geldiğimiz günden itibaren yani merkezi hükümetin, yani hükümetimizin çözmesi gereken konularla alakalı olarak e, direkt Ankara'da gerek temaslarımızı yaptık. Ben size şöyle söyleyeyim. İşte hastane konusu olsun, K Y K yurdu konusu olsun, işte atıyorum gençlik sporla alakalı konu olsun, sanayi sitesi konusu olsun projelerimizde. Bunlarla alakalı gerçekten çok olumlu adımlar atılması noktasında girişimlerde bulunduk. En son Ankara ziyaretimizde Sanayi ve Teknoloji Bakanımızı ziyaret ettik.
Kendisinden e, sanayi sitesiyle alakalı sözümüzü aldık. Önümüzdeki yıldaki yatırım programına alınması konusunda e, talimatlarını verdi. Yine hastaneyle alakalı girişimlerimiz devam ediyor. E, aynı şekilde K Y K yurduyla alakalı da girişimlerimiz devam ediyor ki Keşap'ın en büyük sorunlarından birisi. Diğer projelerimizle alakalı da öncelikli olarak e, biz gelir gelmez şöyle bir şey yaptık. Keşap'ın acil ihtiyaçları nedir diye bir analiz yaptık. İşte atıyorum çevre düzenlemesi, temel belediyecilik hizmetleri, temizlik vesaire gibi e, acil sorunların öncelikle çözülmesi gerektiğine inandığımızdan ilk dört ayda otomatikmen bu en acil sorunları çözdük. Bundan sonraki süreçte de aynen açıkladığımız projelerin yapımını tamamlamak adına tek tek planlı, yalnız on yedi proje varsa bunu planlı. Yani hepsini bir anda yapmaktan ziyade planlı, en acil, orta acil, uzun vadeli gibi düşünerek yapacağız. Yani projelerimizi bu şekilde düşünüyoruz. beş yıl içerisinde inşallah tamamını yapmaya çalışacağız projelerimiz.
Sosyal ve kültürel belediyecilik denildiğinde aklınıza neler geliyor?
Sosyal belediyecilik şunu gerektiriyor. Sizin bulunduğunuz mıntıkada ya da belediye sınırları içerisinde gerçekten e, zor şartta bir insan varsa gidip o bulunmalı, gereği yapılmalı, ihtiyacı giderilmeli. Açta açıkta kimse kalmaması gerekiyor. Sosyal belediyeciliğin birinci şeyi bu. Yani garibin, gurabanın, yolda kalmışın her zaman destekçisi olan bir belediye. Biz bununla alakalı tabii ki projelerimiz de var. Belki şeyde, çünkü sosyal belediyecilik projeleri çok fazla belki şeylerde açıklanmıyor. Genelde fiziksel projeler açıklanıyor ama bununla alakalı projelerimiz de var. İnşallah yani ilçemizde insanların, herkesin asgari hayat standartlarında yaşadığı bir ortam oluşturmaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Kültürel belediyecilik diye dediğimizde ise daha çok tabii ki kültürel etkinliklerle alakalı belediyecilik anlayışını ön plana çıkartıyor. Bunları da ihmal etmeyeceğiz belki ama sanki şu anki tablo, Türkiye'nin genel yapısı biraz daha e, ekonomik şartlar vesaire diyelim, biraz daha bu konuda da kontrollü gitmeyi gerektiriyor.
Hayalinizde nasıl bir Keşap var?
Hayalimde şöyle bir Keşap var. Fiziksel olarak ben seçimde şöyle bir şey e, söylemiştim, vaat etmiştim. Belki biraz e, soyut bir kelime ya da cümle ama e, aslında e, elle tutulur da bir şey. Şöyle, e, Keşap'ı hem fiziksel olarak hem zihinsel olarak değiştireceğiz diye bir ifade kullandım. Fiziksel olarak değiştirmekten kastım, ya gerçekten güzel, örnek, butik böyle güzel bir ilçe belediyesi olsun. İlçemiz güzel olsun, insanlar gelsin, yaşasın, emekliler, işte e, ziyaretçiler vesaire çok rahat bir şekilde gelsin, her türlü ihtiyaçları giderilsin ve buradan memnun ayrılsınlar. Bu birinci şeyimiz, gurbetçilerimiz dahil. Bu birinci fiziksel. Zihinsel olarak da şöyle aslında, maalesef bizim bu coğrafyanın e, şeyinden mi diyelim, kaderinden mi diyelim, insanlarda böyle bir e, ne diyelim, birlik beraberlik duygusunun zayıf olduğunu her zaman görüyoruz. İnşallah o pozitif yaklaşımı birbirimize e, verebilirsek ben daha başarılı olacağımıza inanıyorum. İnşallah öyle bir ortam oluştururuz. Yani insanların birbirine sevgi, saygı duyduğu, e, Yani mevcut durumdan daha iyi bir durum olsun diye düşünüyoruz.
Sizin döneminizin sonunda nasıl bir Keşap hayal ettiğinizi de sormak istiyorum.
İşte insanların hem bedenen hem ruhen mutlu olduğu, iyi insanların olduğu, mutlu insanların olduğu bir ilçe düşünüyorum.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı Keşap'ta neleri değiştirmek isterdiniz?
Elimde sihirli bir değnek olsaydı Keşap'ta öncelikle dediğim gibi zaten bunu düşüncemizi şeye yansıtmışız, taahhütlerimize yansıtmışız. O düşüncelerimizdeki şeyleri gerçekleştirmek, daha fazlasını gerçekleştirmek isterdim açıkçası. Yani dediğim gibi Keşap'ı gerçekten örnek bir şehir olarak e, vizyona sunmak isterdim yani.
Eleştirilmekten korkuyor musunuz? Eleştiri denildiğinde aklınıza ne geliyor?
Eleştiriden aslında şöyle, korkmamak gerekiyor. E, Çünkü niye? Belki sizin gözden kaçırdığınız bir şeyi eleştiride yakalayabilirsiniz. Ama bir eleştiri sürekli negatif bir eleştiri ise orada aslında çok da iyi niyet görmezsiniz. Yani çünkü eleştiri yapıcı da olur, yıkıcı da olur ama sürekli yıkıcıysa orada iyi niyet görmezsiniz. Ama eleştiriyle hakareti de karıştırmamak lazım. Çünkü niye? İster istemez şimdi tabii siyasetçi pozisyonunda oluyorsunuz, ilçede önde oluyorsunuz. Şimdi bu e, sınırların üzerine çıkılmamayı gerektiriyor bence yani hakaret sınırları. Çünkü niye? E, yani o sınırı aşarsanız, çünkü insansınız siz de doğal olarak. Hakaret e, bence çok ince sınırları olan bir konu.
Siyaseti nasıl tanımlarsınız?
Siyaset aslında ben şöyle önemsiyorum. Siyaset e, aslında insanların hayatları açısından önemli kararların alındığı alanlar siyaset. Dolayısıyla insanlar için bence olmazsa olmaz alanlardan birisi. İnsanların faydasına olan, e, insanların yaşamını kolaylaştıran, e, toplumsal bir varlık olan insanın yaşamını aslında önemli derecede etkileyen bir alan ve ben olması gerektiğine ve e, insanların siyasetle ilgilenmesi gerektiğine de inanıyorum. Çünkü Ee, yine bir büyük siyasetçinin, geçmiş siyasetçilerden birinin bir lafı var. Siyasetle ilgilenmeyenleri siyasetle ilgilenmeyen insanlar yönetir sonuç itibariyle. Dolayısıyla herkesin siyasetle ilgilenmesi gerektiğine inanıyorum ben.
Siyasette kırmızı çizgileriniz nedir?
Siyasette kırmızı çizgilerim şöyle söyleyeyim. Yeniliğe açık olunabilir ama ilkeli olmak gerektiğine inanıyorum. Çünkü şöyle bir şey, hayat sadece siyaset açısından değil, fazla zikzakları uygun görmez. Siyaset de öyle bir şey. Ama bu şey demek değil. Yani her şeye kapalı olmak, böyle katı olmak anlamında değil. Yeniliklere açık olabilirsiniz ama ilkeli olmanız gerektiğine inanıyorum. Yani ilkelerden taviz vermemek gerekiyor. Dediğim gibi Yani temel kriterleri toplumun toplumun temel istediği kriterlerin de dışına çıkmamak gerekiyor. Yani toplumumuz ne istiyor ben size söyleyeyim. Bir kere iletişim istiyor, dürüstlük istiyor, adalet istiyor. Dediğim gibi bunlar temel ahlaki ya da etik değerler. Bunlardan uzaklaşmadan, ilkelerden de vazgeçmeden siyaset yapmak gerektiğine inanıyorum.
Siyaset sizin için ne ifade ediyor?
İnsanlara faydalı olmak için yapılan bir e, hizmet alanı.
Siyasette olmazsa olmazınız nedir?
Siyasette olmazsa olmazımız dediğim gibi ilkeli olmak yani. Kırmızı çizgi.
Siyasette başarının anahtarı nedir?
Her şeyde olduğu gibi bence çok çalışmak, kendinizi geliştirmek, araştırmak, istişare, istişareye açık olmak.
Siyaset yaparken yaşadığınız korkular var mı?
Siyasetçilerin şöyle korkuları olur tabii ki. Çünkü siyasette karar almak gerekiyor. Kararlarınızın isabetli olmasını istersiniz. İsabetsiz karar almaktan korkar her insan gibi.
Siyaset yaparken yaşadığınız keşkeleriniz var mı?
Zaten keşkeleriniz yoksa o çok uç bir durumdur. Yani siz sıfır hatayla çalışan bir pozisyonda olsunuz ki illaki vardır yani. Bu kimin de yüzde otuzdur, kimin de yüzde birdir, kimin de yüzde beştir. Yani önemli olan o keşkeleri minimumda tutabilmek.
Siyaset arenasında nasıl bir iz bırakmak istiyorsunuz?
Öncelikle başarılı olmak istiyorum. Hem belediyecilik manasında hem insanlara hizmet noktasında yapılabilecek olan şeyleri insani değerlerle de harmanlayarak örnek bir belediye başkanı olma e, hayalim var.
Gündemde o kadar çok soru var ki seçmek zorunda kaldık. Verdiğiniz cevaplara teşekkür ederken son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, Ben şöyle düşünüyorum, hayata bakış açım şu. Yaptığımız her işte ya da her meslekte insan odaklı olup topluma, insanlara faydalı olmak gibi bir gayemiz olması gerektiğine inananlardanım. Dolayısıyla e, belediye başkanlığı sürecinde de Allah bize nasip etti. İnşallah insanlara faydalı olup hayır dualarını alarak bu süreci tamamlarsak benim için en büyük e, bahtiyarlık olacak, öyle söyleyeyim. İnşallah Allah hayırlısıyla, yüzümüzün akıyla görevleri bitirmeyi nasip eder. İnşallah her şeyin hayırlısı olur.